Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar yeni gelen araçlarımızı açacağız arkadaşlar. İsmi biraz değişik ama güzel spor araçlar geldi. Ama öncesinde ne yapıyoruz? Şöyle Vatan Game'e geçiyoruz arkadaşlar. P U B G Mobile U C T R kısmına giriyoruz. Ve bizim klasik o U C'mizi buradan bir alacağız arkadaşlar. Şöyle ee, nerede nerede nerede? Heh, yirmi dört bin üç yüz U C arkadaşlar. Şöyle alıyoruz. I D'mizi girdik, sepetimizi ekledik. Sepetimize gidip de arkadaşlar mevcut bakiyeyle de ödediğimizde hızlı ve güvenilir bir şekilde hesabınıza gelmiş oluyor. Siz de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hızlı ve güvenilir bir şekilde U C almak istiyorsanız açıklama kısmında Vatan Game linkim var. Oradan tıklayıp U C'nizi alabilirsiniz. Hadi bakalım açılıma geçelim. Araçlarımız gelmiş. Güzel güzel araçlarımız. Aracı al. Al.
Evet.
İki, iki tane al ya.
Al hadi. İki tane alıyorum kardeşim. Uyguna getirmek için.
Yani indirim yapsın.
<laughs> Hocam ne diyor? Ee, bu artı bu ya da bu.
Aldıktan sonra kullanılır sprey. Sprey boya o zaman.
Hmm, boyayacağız, okey. Tamam. Aa, aracımızın adı şurada bir S S C yazıyor hocam. Herhalde bu galiba. Ee, bir ön gösterim var mı? Ee, <laughs> hmm.
Abi hiçbir şey yok ha. Ön, küçük bir fragman böyle kısa da olsa hiçbir şey yok.
Harbi bu aracın hakkı yok mu ya böyle şeyler? <laughs>
Bu arabayı ilk defa duyuyorum ben böyle bir modeli ha.
Öyle mi?
Hmm, güzelmiş ama ha.
S S C, bak S S C ile resmi işbirliği yazıyor solda. Allah Allah.
Evet ama klip çekmemişler.
Hmm. Gizli.
Ee, aslında iki araç boyayla işte bir geliştirebiliyoruz. Öyle bir şey oluyor. Onun dışında şöyle o o çantaya bak nasıl uyumlu oldu.
Çanta elbisesini buldu ha.
Harbi ya, bu ne böyle? Yuh. Direkt oturdu ya. Saç bu. Saça gerek yok bence. Kask.
Kötü. Kötü.
Evet, evet. Benim çantam daha güzel. Onu çıkar. M on altı vermiş. Ee, bir boya üç yüz paracıkmış. Yani geliştirmek istersek üç yüz paracıkla da yapabiliyoruz. Tamam. Normalde beyler bakın. Kırmızı veya beyazı çıkıyor. Nasıl? Bu nasıl bir şey ya böyle?
Bence kırmızı daha iyi ya.
Bak ön taraf Aventador böyle. Arka taraf e, Koenigsegg tarzı. Ön cam da aslında Koenigsegg yapılmış gibi. Biraz farklı bir tasarım olmuş ha.
Tamam, siyah beyaz yap alıp e, boyadığımızda herhalde şuna dönüştüreceğiz, değil mi? Şöyle bir şeyler yapabiliyoruz. Okey.
Hmm.
Modifiye yaparız ya sanayide.
Aynen. Aynen. Bir modifiye yaparız. Kırmızı mı bu mu bakacağız. O zaman başlayalım. Haydi bakalım.
Başlayalım.
Hadi.
on bilet.
Ha, geldi. Geldi. Hayırlı olsun.
Geldi mi? Tekte mi aldık?
Geldi geldi. İlk onlu da geldi. Bu arada güzel, bu çıkma olasılığı yüksek.
Yüksek yüksek ya. Direkt aracı alabiliriz ve birçok insan da çok rahat bir şekilde alabilir. Ben bekliyorum ya. Şurada gelecek mi? Bu ne ya? Bir de yiyilmiş elma verdi ya.
Evet. Elma geldi.
Ee, parçacık olarak baktığımızda avantaj olarak on altı tane vermiş.
Hmm.
Yani iş görebilir. Böyle her seferinde verirse. Oha!
A, sprey.
Aa, boya verdi.
Beyler bir sprey geldi.
Oo, bu üç yüz paraydı.
Oo.
Kask da geldi.
Oo.
Bu üç yüz para mıydı hocam?
Güzel güzel.
Evet.
Yoksa geliştirmek mi üç yüz paraydı?
Vallahi bilmiyorum, orada üç yüz paraydı da bu de- sprey değil miydi ya?
Ha, olabilir ha hocam. üç yüz para diyorsun ha.
Bakarız şimdi. Şu elbiseyi de arada atsa güzel olur ya. Hayret, bu öbür araçlar gibi nasıl değil, ilerlemeli ilerlemeli var ya böyle saçma sapan ya.
Değil mi?
He ya.
Hocam harbiden üç yüz paraymış bak.
Ama bu çıkabilir abi.
Bak üç yüz para.
Almışız. Evet.
Hmm.
Ee, biz peki bunu almak için ne kadar harcıyoruz? üç tane mi? Tamam.
Bir tane yok şey.
Bir tane cepte.
Çıkar ya Ersin, tamam.
Günün ilkinden bir tek atayım mı araca?
Oy.
Ya at bir tek.
Çıktı.
Ay. Ah be. Bir geldi geçti oradan. Bir heves ettim ya.
Hı.
Hain oyun. Vermiyordu. Hop. Yapma. Bak bu sefer. Yo, bu sefer de iyi vermiş ha. Daha fazla vermiş hatta.
on, on sekiz tane.
İyi verdi ya. yirmi bile vermiş olabilir. Hop.
Saydım on sekiz.
Tamam. Güzel güzel atmaya başladı da şuradaki eşyalardan birini çıkarırsak daha çok parçalanır gibime geliyor.
Aynen olabilir. yüz falan yetmiş verebilir.
yüz, e, iki yüz kırk bir bin U C'miz vardı değil mi?
Bakmadım ben, hatırlamıyorum.
Şu ana kadar üç bin U C harcadık. Çünkü burası iki yüz otuz sekiz bin gibi duruyor. Tam ucunda çünkü.
iki yüz kırk bir bin varmış aynen.
Bu elma kaça bölündü? ona bölündü. Güzel. Elma da iş görüyor. İyi. Hop. Yapma. O parçacık iyi veriyor. Demek ki var ya, yüksek maliyetli ha bunlar. Araçlar. Araç zaten dokuz yüz değil mi?
dokuz yüz evet. dokuz yüz para.
O zaman fazla vermesi lazım ya. Hmm. Alalım. Güzel. Okey. Hadi bakalım devam.
Geliyor beyler.
Hmm, geldi.
Güzel. Çantamızı aldık.
Tamam.
Birazdan bozduracağız bunu. Bu otuz verir ya. Allah Allah. Oo güzel bir boya daha ekledik.
Oo.
Kaldı bir boya. Abi araç çıkmayacak mı yani gerçekten ya? Oy beyler boya tamam.
Oo güzel güzel.
Boya oldu üç.
Üç tane.
Tamam, sanayiye gerek kalmadı.
Kaldı araç. Bir tane araba.
Elbise geldi.
Evet bak yavaş yavaş veriyor bak.
Aa kıyafet geldi. Güzel güzel güzel.
Elbiseyle başladık.
Hmm.
Kıyafet lazım zaten ya. İyi oldu kıyafetin gelmesi.
Çantayı verdi, elbiseyi verdi. Kaskı verdi miydi?
Kask verdi.
Kask da verdi.
Evet.
Saç geldi bir tane.
Saçla araç kaldı.
Evet. Ah saç da geldi.
Ha, saç da geldi.
Saç da geldi. Oo, saç gelmiş.
Bir araba kaldı. Her şeyi aldık değil mi şu an? Aynen.
altı yüz yirmi sekiz.
Araba kaldı hadi. Hadi araba gel sen de. Gel. Gel artık.
Ver de şu aracı.
Ya elmaya bak ya.
Dur dur la dur dur. Oğlum.
Elmaya devam.
Tamam bu izleyiciler için. Hadi bakalım. Arkadaşlar sizin şansınıza.
Kurt, kurt adamın elması. <laughs>
Ne, bu elma ne?
Araba gelir inşallah.
Çanta süsü mü bu elma?
Evet abi.
Hocam o süs aynen.
Aynen.
Aha. Ses kesildi dedim, bir şey mi geliyor?
Aha.
Vermedi ya. Ah çanta geldi tamam. Ee, kaçtı? dokuz yüz değil mi bu? Hadi be. Hadi gel ya.
dokuz yüz.
Geliyordu. Hop. Güm. Aa yine oyun. Vermiyor.
Vermeyecek.
Vermiyor ya. otuz C araba çıkarttım günün ilki. <laughs>
Aynen kardeşim.
Polis ben. Benim için aç Ersin çıkar. Senin için açtım. Açıyorum bekle açıyorum.
Hemen açıyoruz.
Bakalım. Senin için açıyorum. Çıkacak mı?
Başka hoca gitti ya.
Kaç gitti? Fazla gitmedi herhalde.
on beş falan.
on beş gitti.
on dört on beş gitti.
Ha.
on beş şu anda normal ya.
Aynen.
Evet. Evet.
Zaten az kaldı.
Aynen az kaldı da. Hı.
Şimdi hangi rengini alacağız Ersin? Bunun beyaz mı kırmızı mı?
Hocam fark etmiyor ki.
Kırmızı alınır ya.
Her ikisi de.
Biz o spreylerle o az önceki şeye çevirecek miyiz yani görüntüye?
Tabii tabii. Aynen.
Hmm.
Bak mesela burada öyle diyor bak. Diyor ki bu ya da bu
Ha, üç
Hmm.
artı üç diyor.
tanesi daha okey okey okey.
Aynen. Her türlü istediğimizi alacağız.
Tamam.
Ama hangisi? Bak bu böyle duruyor.
Ee, şu solda ara- araç işareti var, o ne? Ha, serbest bakış.
Şöyle.
bin iki yüz on dokuz kişi bak like atmış.
Ya o güzelmiş de.
Kalbi işaretini görüyor musun solda? Buna bakalım.
He aynen. Ne ara attılar ya?
Kırmızı var ya, kesinlikle kırmızı.
bin iki yüz yirmi bir.
bin iki yüz. Oha, iki, iki fark var arada. Bence bu.
<laughs> Hocam emin
Bu
Hadi chat'e de
misin
ağaçlar
soralım.
ya?
güzelmiş.
Chat'e de bir soralım bence. Bir anket gider buna.
Hı. Arkadaşlar.
Yani kırmızı mı mavi mi?
Aynen. Kırmızı mı mavi mi? Neyse devam edelim.
Biz devam edelim.
Devam.
Hadi gel bak. Yoksa gideceğiz paracıkla alacağız ha. Hain oyun.
Oran çok yüksek ya. Vallahi vermesi lazım ha.
Evet. Ya arabaları niye koydunuz o zaman oraya vermeyecekseniz? Kıyafeti verdiyse arabayı vermesi gerekmiyor mu? Bak mesela saç da çıktı.
Saç.
O da gelmeliydi ha.
Saçı kaça çevirecek? yirmi.
Ha, yirmi veriyor ya.
yirmiye.
Kaç oldu? dokuz yüz otuz sekiz mi? dokuz yüz otuz sekiz oldu.
Aynen.
Değil mi? Sen bir tane araba çıkarmak mı istiyorsun?
Yani bir araba çıkarsaydım iyiydi ya.
Evet, çok çevirdik ya. Aslında iyi oldu. Bayağı iyi olur hatta.
O zaman bu Serkan abi için.
Ama hocam sanki...
O zaman bu benim için olsun.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz her türlü zaten <coughs> hocam e, bu parayla bir araba alacağız değil mi?
Evet.
Bir tane arabamız var.
Bak bunu on K. on bin kişi likelamış. Daha çok beğenilmiş. Kırmızı, o da beyaz. Tamam. Biz bir taneyi alalım o zaman. Okey miyiz? Hem fikir miyiz bunda?
Bir tane, evet.
Okey.
Yani biz onu alalım. Ee, üç tane mi alabiliyoruz? Herhalde. O neymiş ya?
Tuatara kırmızı hayalet. Tuatara.
Ha. Alabiliyoruz ha üç tane bundan. Saçmalığa bak.
Congratulations.
Tamamdır. Bunu ekledik. Ee, işte biz bunu neye boyayacağız?
Hiç şey yapmıyor.
Ersin aracı boyama düz kırmızı çok güzel diyor.
İki araç.
Yok be düz iyi değil demiş. Eğitim. Tamam eğitime bir gireyim o zaman. Oradan bir bakayım hocam. Nasıl?
Bak bakayım.
Eğitim sahasına girelim hemen. Bakalım. Nasılmış? Böyle de ne olmadı boyatırsın. Tamam bir deneyelim. Olmadı boyatacağız.
Sesi de güzel ha.
Evet sesi iyi. Tam bu arkadan ne kadar düz ya.
Rahatsız.
Kesinlikle boyamalıyız.
Var ya araba kutu gibi
Bence de.
Arkadan çok düz.
duruyor ha.
Kesinlikle boyanması gerekiyor bu aracın.
Hmm.
Kutu gibi olmuş. Maviye bakalım.
Bak bunlarda rüzgarlık da var. Öbürlerinde yok galiba boş olanlarda.
Evet yok.
Değil mi? Bak yok diyor.
Bak bu arkadan bu şekilde gözüküyor.
Bak rüzgarlığı var.
Kırmızıya bakalım.
<laughs> Yok ya bu ya.
Arkadan böyle. Bu mu?
Bu bu bence bu ya. Bu alınır.
Aynen abi.
Tamam o zaman. Aracı al kardeşim.
Oo.
Oy.
Hey, hey.
Haydi bakalım. Aracı bir deneyelim. Kıyafeti deneyelim. Aracımız buraya da gelmiyor. Bu ne kardeşim ya? Bu nasıl anlaşma hocam? Böyle işbirliği mi olur ya?
Nasıl ya?
Araç burada da yok.
Bilmiyorum.
Ha nerede? Ha nerede?
Şimdi
Bari şurada çıksaydı ya. Çağırınca aracım gelsin.
o ya bu araç harbiden ha bak normal araçlar geliyor ya, böyle sandığı mandığı oluyor işte hava yardımlı lobi, toplamanla inmeceler bir şeyler bir şeyler.
Evet.
Bunda var ya böyle sanki zorla yapmışlar gibi ha.
Ha. Nereden girelim?
Watch out!
Buradan mı girsek diyeceğim, adamlar giriyor oradan.
Aynen.
Şuradan girebiliyor muyuz kardeşim? Şöyle. Aynen. Cengo var mı adam yanında?
Yok burada şu an yok. Direkt.
Hocamız nerede kaldı? Hocamız nerede?
Ben çatıdayım ya çatıdayım.
Beyler burası sakin, gelin buraya.
Abi şuradan bir silah gelmiş.
Burada bir şey oluyor.
Ay, aşağı ho la Ersin kafana düştüm ha. <laughs>
Ha.
M yirmi dördüm var ama.
Bir dakika hocam.
Abi sağdaki eve dikkat edin, oraya adam indi. Açınız varsa oraya.
Hocam nerede bunlar?
Sağda var da ya bu
Üstümde adam üstümde.
Sağ mı sağda?
silah.
Serkan abi üstüme baksana, sana doğru geliyor.
Bak silahım yok ki M yirmi dört var.
Yok mu? Dur dur ben sana bakacağım. Gel abi.
Hocam bu baygın.
Oo güzel.
I need a weapon.
Oo güzel. Oo.
Of, oyun yanıyor.
Heh. Hocam bomba attı.
Uy adam uzanıyor.
Galiba.
Adam burada direkt burada bekliyor ya.
Marked a location.
Burada bekliyor.
Allah. Hocam merdiven falan.
Üç kişiler abi.
Baygın.
Hocam dur dur.
Kapının ucunda abi.
Sana versin, ben kendimi kaldıracağım abi.
Oynadım.
Helal. Bitir hocam.
Bir baygın daha geldi.
Eros saklan, Eros saklan.
Ya ortada gezme hani gelmesin de kalabalık.
Ben kendimi kaldırdım, kilitleniyorum.
Versin.
Thank you.
Ben de kendim kaldırıyorum.
Eros'u aldım.
Buz, buz bırakayım. Buz bıraktım.
Sizde kalsın. Adamlar var ya altlı üstü nasıl yerleşmişler ha.
Thank you. I got
Hmm.
Cengo abi kit var mı?
supplies.
Bıraktım Eros.
Burada da kit var.
Aldım abi.
Loot'a bakabiliyor muyum?
Sol kapının oradan atıyor.
Hı. Bu ne ya? Kask yelek yok. Yani yelek berbat o.
Yelek çok kötü. Ha, şuraya kit var. Şunu çalayım.
Burada var Ersin abi.
Enemies ahead.
Cengo kitin yok mu?
Kit çalayım.
Yok abi.
Ha yelek.
Abi.
Gel gel. Gel bırakayım sana.
At abi buraya.
Al.
Help!
Oha. Tamam ben cover'a
Ersin üstten.
Kaçtı?
geçtim.
Aldım ben sana.
Tamam ama bana bir yerden kill geldi.
İkisi de alamadım orada.
Bak şurada yelek var Ersin abi.
Enemies ahead. Thank you.
Oo, hainlere bak, çalacaklar ha.
Hmm, kardeşim onu
Hocam gel
Serkan abi
çaldırmayız ya.
çıkalım artık şuradan.
kiti tekrardan atsana.
Gel Cengo. Aa burada yelek var Ersin gel. İki yelek var.
Buldum buldum ben.
Ha buldun mu? Attım oraya.
Kitleyim.
Aa hocam gel çıkalım buradan.
Motor...
Beyler gelsene de dört kişi çıkalım. Gel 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 gel.
Geldim.
One, two, three, four, four.
Surprise. Bomba geliyormuş.
<laughs>
<laughs>
Ah. Nasıl bayılmıyor ya?
Help!
Aa burada burada burada. Lan bunun sesi gelmedi.
Solda solda.
Cengo helal Cengo.
Cengo abi var.
İn sen in in sen.
Cengo canım çok az ha.
Ben bir tuttum.
Tamam beni tuttunuz biriniz.
Aldım Serkan abi. Bir kişi daha var üstte.
Ersin kit var mı?
Ay.
Öldük.
Help!
Ay.
Ya.
Yandık.
Allah.
Ya.
Oh! Gerçekten mi ya?
Evet sen Ersin'i al.
Tamam.
Helal olsun. Lan adam düştü bayıldı adamın yanında. <laughs>
Hı. Q B Z'i niye getirdisin ki Erenci? Sanki çok güzel silah.
He ya. Hocam çok seviliyormuş ya.
Maplerim burada abi. Şunu da bıraktım.
Yani millet ölüyordu ya.
<laughs>
İlla eğlence de gelsin. Vallahi oynamayız.
yedi altmış iki var mı abi biraz?
Ee, var. Bir dakika geri aldım ha.
Ersin şuraya gidebiliriz bak. Haritanın şu küçük yapı var ya.
Oy, aracımı aldım geliyorum hocam.
Şey, dönelim Cengo.
Dönelim mi oraya?
Hocam mekleriniz varsa hemen bir şekil yapayım size.
Make bir motor vuralım. Sadece de bulursak olabilir. Cengo sen o köşede dur istiyorsan hadi çapraz yapalım.
Tamam.
Adam nerede?
İçeride ama.
Şurada bir yerdeydi.
Watch out!
Tam önümüzde.
Abi burada.
Ha gördüm.
Bayağı yedi.
Solda baygın.
Bravo Cengo.
Oynuyorum ama aşağı doğru.
Aynen. Ben tepeden bakacağım size biraz.
Ha burada.
Sağda abi. Sol kapıda.
İçeride abi.
Ha?
Adam indi. Öldü.
Evet.
Kardeşim bak D B S var bak çekilin. Haydi. Allah Allah.
Devam.
Bunlar var ya kesin aldılar ya. Bir başkası aldı bence onu.
Dropları nereye atacak ya? Adam olabilir oralarda.
Abi sizin oyunlarda bir sorun var mı?
Yo.
No.
Ne gibi?
Benim altmış F P S'in üstüne çıkmıyor oyun ya.
Biz çıkıyor biraz.
Tamam abi.
<laughs>
Ben kapattım ya. Göremiyorum.
Kardeşim power, power tuşuna basıyorsun.
<laughs> O taktik iyiymiş abi.
<laughs> Kö- Kö kökten hallediyorsun.
doksan F P S olacak biraz. Basıl sağda ama.
<laughs>
Hocam bunun canı ne ara gitti ya? Öldürmüşsün aracı.
Ersin bir şey diyeceğim.
Ersin sen bu arada sen ezdin o arada.
Sayıya baksana. on kişi var.
Aa,
On mu?
Niye böyle?
Abi bu, bu mod niye böyle ya?
Allah Allah. Ne vallahi ya.
Hocam bir hak daha lazım.
Şimdi bak yarın be- net belli olur. Evet bu e, bu mod böyle çok sıkıcı bir hal alır.
Herkes Fatih'e kasacak.
Şimdi yarın bir rank gelecek ya, belki dinleniyor olabilir herkes.
Ben de rank.
Evet.
Bam güm dalıyor olabilir.
Ben de Fatih olacağım.
Evet olacak.
Aa, bir tık bir
O bak kendini
bir
kastı abi bir şey.
düzeltiyor görüyor musun hocam?
kastı gibi. <laughs>
Nerede mi sandık ya?
Ersin bize bir çarpsanıza ya. Araç. Mefta.
Abi şey yok mu kaldırma aracı?
Ne yok mu?
Dur ben yapayım abi.
Yok abi. Bende yok. Abi beni kaldırın.
He, ondan yok Cengo.
Bu niye kaldırma ha?
At bakayım bize.
Ne oldu?
O öldü.
Aha, araç düzeldi.
Araç öldü.
Oha oha.
Canı gitti mi onun?
Aracın canı gitti mi abi?
Oğlum yerin dibine girdi bu.
Nasıl yerin
Nasıl ya?
Hocam in in.
dibine girdi?
Araçtan in o atar kendini.
İn, indim ya indim de atmıyor.
Atar atar.
Desen değiştirsene abi.
Aracın yarısı içeride. Dur bir çarpsınlar bakayım.
Ha. Oo abi.
Hah mis gibi.
Hadi bakayım.
Mis mis.
Arabanın ön takım gitti bu arada.
Ağır hasar.
Bunu ara sanayi bile kurtaramaz ha.
Abi öleceğiz.
Aa, çıtır çıtır ses geliyor sizin araçtan.
Aha, bizden bizden.
Bir mermi abi.
Yanıyorsun Serkan abi. <laughs>
Çıtırız.
<laughs>
Ha drop attı. Hocam Uaz'a geçin. Gelin onunla Uaz'a.
Al, he, aldık boğazı aldık.
Ah! Önümüzde.
Gördüm.
Cengo öldür.
Bir görebilsem ağaçlardan.
Öldür onu.
Heh. Patlayacak.
Adam gidiyor hala.
Beyler info var mı yakalarız?
Hocam tepeye çıkıyor George Bull.
Watch out!
Abi şurada da araç patlayacak ha.
Tam aynen.
Buggy. Durdu herhalde orada ya büyük ihtimal.
Aynen durmuş.
Durmuş durmuş adam. Biz burada duralım. Sen gel bunu. Gel bunu vur. Bak şurada. Şurada gördüm en son. Şurada bir yerdeydi.
Marked a location.
Ha. Önümüzde.
Ne?
Kardeşim niye gezdiriyorsun bizi bu kadar? Tutulmuşu da yok.
Aa şu yedili droplara gidelim ya.
Ha oraya gidiyordum da.
Adam gelebilir.
Our vehicle is smoking!
Allah. <laughs> Gel gel binilir gel.
Roketlere devam.
Hocam bizimki patlayacak. Aa tehlikeliyiz ha. Yok ederiz.
Gel gel.
Nereye hocam?
Ne oluyor lan? <laughs> Orada dedim ne oluyor?
<laughs>
Ba- Orada sıkıştım bir şeyler oldu.
Ne oluyor hocam?
Oo.
Çık oraya. <laughs> Skor hocam.
Ee. <laughs> Yerim bu arada göt.
Beyler siz de şöyle gelin bakayım.
Arabayı da çatıya atsana.
Şöyle gelin. Lan! Lan çok gitti lan.
Huy.
Beyler bekleyin, sudan çıkaracağım sizi. Suda mısınız?
Yok abi.
Yok.
Ha. Hocam bu da iyi atıyor ha.
O normal robot gibi tutuyor işte.
Ha. İyi canı gitmedi.
Normal robot gibi atıyor.
Hocam harbi robot gibi ya.
Bir sene kendisi köprü pusuna dört kişi yatıyorsun. Araba geçiyor. Arabayı bir tutuyorsun. Hepsi keklik gibi <laughs> kalıyor açıkta.
<laughs>
Ama sıkam sıkabiliyor mu araçtayken? Sıkabiliyor herhalde.
Ya işte ya da iki kişi tutacak, iki kişi tarayacak böyle havada.
Ha.
O ara adamlar aynı beyni yanar.
Yo bir kişi tutsa yeter. Hocam pencereden tutabiliyor musun?
Ya da biri tutacak abi, diğerine fırlatacak, o tutacak, öyle voleybol oynayacaksınız.
Bende o zımbırtı yok da.
<laughs>
Hı.
<laughs> Ne Cengo? <laughs> Vurmayacağız adamları.
Ya.
Fury'nin sultanları. <laughs>
<laughs>
Aa sisli full şura.
Watch out!
Aynen.
Hmm. Güzel kardeşim.
Abi bir şey uçuyor.
Aa adam uçuyor önümüzde.
Uçuyor mu?
Evet.
Evet. Bak
İndi indi.
Çakıldı,
şuraya indi.
Aa
Watch out!
sol üstümüzde var.
solda da adam var. Sol üstünde de var.
Sol üstümüz var abi.
Help!
Canı yok.
Lan.
Bir kişi daha var.
Aa uyandırma var ha.
Solda.
Uyandırma var hocam onda. Uyandırma var onda.
Evet. Beyler Ersin'e.
Alıyorum alıyorum ben.
Heh.
Aa bana bir... Heh güzel.
Uy.
Son adam mıymış o?
Böyle.
Ya şimdi kimse robot kullanmadı mı ya bu oyun?
Robotu harbiden almamışlar ha.
Ayıp oluyor ya.
Adam
Adam atlayacağım mı kanka?
geldi abi.
Help!
O?
Böyle abi.
Birini baydım beyler.
Uyandırma var.
Uyandırın şeyi.
Onda uyandırma var ya adamda.
Thank you.
Bunu
Ha oyun.
kim bayıldı az önce bize?
Get in the house.
Ee, diğer adamı vurduk herhalde. Bir şeyler oldu bilmiyorum. Altı yazmıyor muydu?
Niye abi?
We are number one.
Yine şey emojisine kadar kötü ya. Win emojisi.
Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Araçlar nasıl arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.